Arkadaşlar merhaba. Hemen çok kısa bir hatırlatma yapacağım. 1700 VP çekilişimiz var. Cuma günü saat 7'ye 31 geçe sona erecek. Çekilişimizi bugün aktif ettim. Şartlar çok basit. Instagram kanalımızı takip edeceksiniz. Discord adresine gelip çekilişe katılacaksınız. Cuma günü de olan yayınımıza gelmek zorundasınız. Yayından açıklayacağım kazananı. Discord'dan teslim edeceğim. Onun haricinde ekran görüntüsü isteyeceğim. Kazanan kişiden Instagram'dan bizim kanalı takip edip etmediğini. Hadi iyi seyirler. Bye bye. Müteşekkirim kardeşim. Eyvallah.
Kanka oğlum adamın bak adamın sesini yapmak çok zor ama nedense yapan çok fazla.
<laughs>
Eyvallah yorum.
Abi
Ne alayım sana?
harbiden ya.
<laughs> Vallahi sen bu sesle <laughs> sonra ne istersen alırız.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bak tam bir dublajcı, tam bir dublaj sesi var.
Eyvallah eyvallah.
Cevap verme Yoru.
Efendim.
Reyna'ya dedin ya istediğini alabilirsin diye.
Evet.
Seni de alabilir mi?
Ne diyor?
Oha ya.
Düşünceli.
Ama <laughs> bir düşün, bir karar ver yani ama.
Düşünceli mi? Aklını mı çaldım yoksa?
Abi dublaj
Valla ben değil de istiyorsan jeti verebiliriz, bak elimizde jet var. Hem de
O benim kardeşim lan.
dublaj
O benim kardeşim. <laughs>
Aa! <laughs> Pardon.
Arkanda oğlum, görmedin mi? <laughs> Lan sağında sağında.
Uyuyor amına koyayım. Uyuyor uyuyor.
<laughs> Lan nereye gidiyorsun?
Siktir et ben buraya.
<laughs> Abi.
Oğlum neredeydi la? <laughs> Ben vallahi görmedim.
Kanka mükemmel.
Uyu kanka uyu.
Abi diyorum niye vurmuyor ya?
Vallahi görmedim.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Yanlış anlama Yoru ama. Hani şimdi bu kızlar işte erkeklerin kalbini yaktığında kızlar şöyle kızlar böyle diyoruz ya. Bence kızlarla alakası yok. Biz gözümüzü açamıyoruz. Bu senin...
Malız bence.
Biz salağız evet ya.
Yok.
Yani
Estağfurullah oğlum, ne
Evet
şimdi şöyle bir şey
alakalı?
ya, gerçekten öylesiniz.
söyleyeyim. Reis çok
Dublör falan mısın?
No. Ama bir gün olacağız inşallah ya.
Amin. Çok aşırı iyi bak konuş dilim tutuldu.
Teşekkür ederim kardeşim.
Oha. Reyna
Söyle.
Aldattım şarkısını biliyorsun değil mi?
Yok, ben Türkçe dinlemiyorum ki.
Ya o şarkı sesine çok güzel giderdi.
Hayır. Ben şarkı söyleyemiyorum.
Instagram hesabın var mı?
Var.
Versene.
Yanlış anlama, şey anlamında istemiyorum bu arada. Yani sesin çok güzel. Arada alayım seni dublaj şey olarak. Bize lazımsın. Çünkü çizim yapıyoruz genelde ve onları seslendirecek biri lazım. Çizgi roman vesaire tarzı şeyler.
Vay.
İşimize çok yararsın. <laughs>
Ben de bilmiyorum. Ne olduğunu sen söylemek ister misin acaba?
Şaka yapma.
Anlamadım, bir daha söyle bakayım.
Sesi mükemmel.
Müteşekkirim kardeşim.
Şerefiniz varsa alabilir miyim?
Alabilirsin tabii, gel. Bu bana lazım.
Teşekkürler.
Ne demek kardeşim?
O senin ne güzel sesin var öyle ya.
Eyvallah.
Değil mi? Sesi çok güzel.
Çok müteşekkir kaldım be. Ama sizin de sesleri.
<laughs> Yaş kaçtı abi?
Adam sesle hile açmış.
Oh my god.
Oğlum hayır, ben anlamıyorum. Adamların yaptığı sese bak, bendeki sese bak amına koyayım. Kız sesine kadar çevirebiliyorum.
Ama nasıl yani?
<laughs>
Bir dakika, sen şimdi onu yapabiliyor musun?
Uygulama falan kullanmıyorsun değil mi? <laughs> Ananı
<laughs> Yok abi,
Hayır, uygulama
sikeyim oğlum, çok iyi lan.
uygulama değil.
falan kullanmıyorum. Bir anda kendi ses tonuma dönebilirim istersen yani.
Ananı avradını.
Sage, bu kadar yetenekli olduğunu bilmiyorduk kardeşim.
Oo, sizin yeteneğiniz beyefendi. Yapmayın böyle.
Ya şımartıyorsunuz.
<laughs> Abi şunun için var ya, kaç senedir ben oyun oynuyorum. Sırf şunları yapabilmek için. Ve hiçbir işime yaramıyor.
Kanka onu... Selamlar.
Güzel kanka, ses değiştirmesi güzelmiş. Bana söyle chatten.
Vay, öyle düşünüyorsun yani. Peki sana bunu nasıl ispatlayabilirim?
Oğlum bari güzel cümleler kur amına. Kendi mi konuşuyorsun yoksa cümleler mi var orada?
Cümlelerin arasında ben de varım. Nasıl istersin?
What the fuck?
Nasıl yapalım aslanım?
Sen kendi mi yapıyorsun oğlum onu?
Oğlum değilim diyorsun.
Kendi ağzından mı yapıyorsun o sesleri?
Kendi ağzımla yapıyorum tabii ki de, neye inanmıyorsun?
Kanki ben bu uygulamayı hatırlıyorum ya.
Hangi uygulamadan bahsettiğini hiç anlamadım biliyor musun?
Ben bu adamı bir yerden biliyorum. Oğlum şey Chamber Cyhper.
Lan kendi sesiymiş. Tamam uzaktaydım kanki.
<laughs>
Evet, kendi sesi. Değil mi Reyna?
Tabii ki de öyle. Hadi.
Reyna beni bir siksene kanka ya.
Seni mi sikeyim?
O.
<laughs>
What the fuck bro?
Bu arada güzelmiş bu arada, iyi yetenek.
Müteşekkirim kardeşim.
Cyhper işte.
Jet, bunlar mı seni alt edecek? Yok oluşa karşı sağ kaldın.
Lan oha.
Oha.
<laughs>
Ben her zaman ekran maviyle gideceğim.
Anana mayva.
What the fuck bro? Neyce konuşuyorsun? Lanet olsun.
Nasıl seviyorsun oğlum?
Oha. Senin ben ses telini.
Neyse iyi yetenek.
Müteşekkirim kardeşim. Hadi bunları teker teker avlayalım.
Aa kanka sen şey yaparsın. Ben Optimus Prime.
Aa, o çok iyi olur.
Geçen günü geldi bir tanesi.
Ben Optimus Prime.
Reyna geçen günü geldi bir tanesi çok iyi yapıyor.
Bu da
Ben Optimus Prime.
Ben Optimus Prime.
Gezegendeki son koruyucu. O çok iyi yapıyordu ya.
Ben Optimus Prime. Sevgili kardeşlerim, sizi yüzüstü bıraktım.
Oo.
Artık bırakmayacağım. Hadi siktir gidin amına koyayım. Ananı.
Çok pardon.
Oğlum bir de şey sesi, Troll Face var ya.
Tüm otobotlara sesleniyorum. Like atın, yorum yapın.
Reyna ne yapardın kanki? Eğer kral